Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlere güzel bir duyurum olacak. Bu ay sizlere hellcase üzerinden 400 dolar değerinde Stiletto Knife Doppler Factory New çekilişi yapıyorum. Bu çekilişe katılmak için öncelikle videonun açıklama kısmındaki linkten direkt siteye gidiyorsunuz. User Giveaways kısmına tıklıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Burada benim tarafımdan başlatılmış olan 400 dolar değerindeki Stiletto Knife Doppler çekilişini buluyorsunuz. Siz de burada Join Now yazar tıklıyorsunuz. Burada yapmanız gereken iki tane adım var. İlk adım 0.30 dolar değerindeki Milspec kasasını açmak. Bunu zaten bedavaya açabiliyorsunuz. Az sonra göstereceğim. İkincisi de xm1nn koduyla 5 dolarlık bir bakiye yüklemeniz, herhangi bir yöntemle fark etmeksizin. Hemen geliyorsunuz, buradan refill'e tıklıyorsunuz. Buraya xm1nn kodunu kullanıyorsunuz. Apply'e tıklıyorsunuz ve kodu aktifleştirmiş oluyorsunuz. Ardından 5 dolarınızı seçiyorsunuz. Eğer isterseniz burada CSGO skinlerinizle yükleme yapabilirsiniz. GTA ile yapabilirsiniz. Visa, Mastercard'da, kripto ile artık hangisiyle atmak isterseniz yapabilirsiniz. Minimum 5 dolar olması yeterli. Bunu yaptıktan sonra ana sayfaya tıklıyorsunuz. Biraz aşağı iniyorsunuz. Burada random skin kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan da biraz aşağı inip Milspec kasasını buluyoruz arkadaşlar. Şu kısımda göreceksiniz zaten 0.30 dolar değerinde. Zaten az önce göstermiş olduğum kodu kullanırken de sizlere ekstra 70 centlik bir bakiye verecek ve bu kasayı bedava bir şekilde çevirebileceksiniz. Tüm adımları tamamladıktan sonra arkadaşlar tekrardan çekilişimizin olduğu sayfaya geliyorsunuz ve burada sizlerde join butonu çıkıyor. Tıklıyorsunuz ve katılıyorsunuz. Bu kadar. Çekiliş tam 30 gün sürecek. Siz dediğinizde bunun 10 günü de kalmış olabilir, 20 günü de olabilir. Açıklamadaki linkten çekilişin tam olarak kaç günün kaldığını güncel bir şekilde öğrenebilirsiniz. Hepinize bol şans. Şimdi videomuza geçelim. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir hellcase videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine burada 1300 dolarımızda güzel bir kasa açılımı yapıp güzel CSGO skinleri almaya çalışacağız. Eğer sen de burada takılmak istersen açıklamada linki kullanarak direkt siteye gelebilir ve buradaki refill kısmına tıkladıktan sonra buraya xm1nn kodunu yazıp apply'e tıklarsan hem %10 deposit bonus hem de 70 centlik bedava bir bakiye kazanabilirsin. Aldığın 70 centle hem siteyi ufaktan test edebilir hem de %10 bonusunla birlikte burada takılmak istersen buradaki herhangi bir ödeme yöntemini kullanarak bu bonustan da yararlanabilirsin. Örneğin 100 dolarlık bir CSGO skin'i attın diyelim, direkt 110 olarak geçiyor siteye. 10 dolar benden sana o kod sayesinde gelmiş oluyor. Ve aynı zamanda minimum 5 dolarlık bir item'la attıysam veya işte diğer yöntemle deposit yaptıysam buradan daily free kısmından her gün bu kasayı çevirebiliyorsun. Ve benim de bir tane user giveaways kısmında çekilişim var biliyorsun. Videonun başındaki introda görmüşsündür zaten. Gelip buna da katılabilirsin. Şu an 70 kişi katılmış, bilginiz olsun. Şöyle bir case battle'la başlamak istiyorum. 69 dolar değerinde bir battle var. Arkadaşımız açmış. Direkt yapıştık. Servion. Hadi bakalım, good luck bro. Ne var burada? 200 milyon kasası var. 10x'e ve premium kasaları, güzel kasalar, sevdiğim kasalar. Umarım güzel de payler. Hadi bakalım. Uf. Haydi oğlum hellcase. Güzel bir başlangıç yaptırt bize ya. Bunlar çöp şu an için. 12'ye geldik. Buradan bir bıç çekmedik mi peki? Bayonet bayağı bir geçti. Zınk. Hyper Beast geldi. 36'lık güzel. Güzel. Not bad. Premium önemli. Premium asıl kasa diyebiliriz bu battle'daki ve kötü verdi. 3'e 3. Ne aldık?
Verdiğimizi aldık mı? Evet, 1 dolar da zarardayız arkadaşlar. Böyle de bir durum. 60'lık bir battle daha var. Yine aynı arkadaş açmış. Buna da katılacağım ama 3 kişilik bu hemen dönmeyecektir. O yüzden biz kendimiz birazcık takılalım. Bakalım duruma göre gider izleriz zaten. Katılınca birisi bildirim geliyor. Buraya yeni gene kasa mı getirmişler? Ben mi yanlış görüyorum? Bunlar vardı değil mi? Vardı vardı. Speedrun. Bundan güzel bir şey vurmuştuk diye hatırlıyorum ya. Geçen videoda sanki. Bir beşli akıtalım mı bundan? Let's go. 1000'in üstünü küsurat olarak vermiş olduk bu kasaya. İnanılmaz bir bakiye attık. Umarım güzel bir şey verir. Ne bunlar? Golden Coil falan bari pahalı olsun. Hadi 209. Biz ne verdik? 270 falan aynen. 60 falan kitledi site. Okey. Okey ya, ben Premium Knife açmak istiyorum ya. Bu kasa güzel kasa. Onu açamayız tabii ama dur bakalım bir beşli atalım ya. Vururuz belki şöyle bir tane. Belli olmaz ki. İndirimdeyken açılır abi bu kasa. Let's go. Hadi oğlum. Lütfen be. Şöyle renkli güzel bir şey. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ya bari Lord'a kalaydın soldaki be. 464. Satacağım. Bir tur daha deneyeceğim. Çok zarar ettirdi. Bu sefer katlatması lazım. Hadi. Ne kanka. Bunlar çok kötü. 427 bir tane şart geldi de gelmesi de yani bilmiyorum ya, kötü vardı, baya kötü vardı. Bu battle'a da katılan yok. Bundan çıkacağım arkadaşlar. Ne yaptık biz şu an? 704'ümüz var. Tamam, sıkıntı yok abi, toplayabiliriz. Sakin olun arkadaşlar. Geçen videodaki gibi bak, olabilir. Her an her şey olabilir. Bir anda comeback'i atabiliriz. Hiç belli olmaz. Bir ikili şundan patlattım bakalım. Obelisk. Belki buradan güzel bir drop alırız. Şöyle renkli renkli bir şeyler. Geçiyor ama sadece. Sadece geçiyor. Yani gelenler genelde fit veya zarar oluyor. 70. Abi yok, bugün açtığım her kasadan zarar ediyorum. Battle kazanıyorum. Gene zarar ediyorum. O zaman arkadaşlar bu videonun bence hakkı şudur. Abi bütün her şeyi seçersin. Yani şöyle seçebildiğin kadarını, tamam mı? Ne etti? 350 etti abi. Bunu da 900'den basarsın. Tamam, çok netim bu konuda şu an. Madem ticketlarımız low, çok kötü geliyor. Dediğim gibi ticketlarınız kötüyse bir yanda iyiye de dönebilir ama kötü yapmaya da devam edebilir. Hangisini hissediyorsan deneyeceksin. Kötü hissediyorsan, yani kötü şeyler çıkıyorsa sürekli, bil ki sağ taraf, yani low ticketlar geliyordur ve burayı deneyeceksen bu sağ tarafa atacaksın. Ben de bunu denemek istiyorum. 2.5x neredeyse 2.30 gerçi de let's go. Hadi. Çok güzel arkadaşlar. Bak dedim size, dönebilirsiniz. Dönebilirsiniz abi. Bu olabilecek bir şey ya. Mis gibi karambiti koyduk. Şu an kaçtayız? 1350 topladık abi. Topladık, sakin olun ya. Sakin olun, sıkıntı yok arkadaşlar. Olabilir böyle şeyler. Şimdi ne yapıyoruz? Karambiti tutuyoruz abi. Karambit garantimiz. Bunları satıyoruz. Sat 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 sat. Başka ne varsa sat. Şimdi 427 ile devam ediyoruz abi. 427 ile ben ne deneyeyim bugün ya? Bakayım bakayım, şöyle bir premium deneyeceğim ya. Ben bayağıdır premium açmıyorum kendim gidip. Şuradaki 32,5 dolar değerindeki kasayı biliyorsunuz. Manyak bir kasa bu. Attı dropları görüyorsunuz. Aynı adam nasıl çıkartmış hem 18 hem 15 katına bir günde. Helal olsun valla. Ben bir tanesini zor vuruyorum böyle arkadaşlar. Ayda bir tane iki tane. Adam aynı gün iki tane en pahalı eşyayı çıkartmış.
Bize de gelsin. Lightning Strike. Burada yok bir şey. Burada yok. Sağa kaysaydım keşke. 314. Aha, Bloodsport'un şeyi tamamlandı. Güzel. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bedavadan şimdi bir tane AK aldık. 314 çıktı. Çok bir şey çıkmadı. Fitledi bizim için okey yani. Okey olmasının sebebini de hemen gösteriyorum. Şimdi profil resmimize geldik. Tıkladık. Buradan şartlara geliyoruz. Bak, Combine'a tıklıyorsun. Envanterine geliyorsun. Zınk 57 dolarlık bir tane bedavadan AK geldi. Şimdi diyeceksin ki bu nasıl oluyor? Kasa açtıkça hani bıçak kasasına da bir tane şart çıkmıştı ya. Önemli değil demiştim falan. Aslında önemli. Hani sürekli takılıyorsan o şartlar birikiyor birikiyor birikiyor. Böyle zamanlarda seni ufak da olsa kâra geçiriyor, anladın mı? Aslında ufak diyemeyiz, 50-60 dolar güzel para kanka. Şimdi yüzümüzde ne yapalım? 100 kaldı. Bir de Supreme deneyelim ya. Premium'un hemen üstündeki kasalardan. Bunu da seviyoruz abi. Arada böyle güzel şeyler yaptı oldu ama bayağıdır açmıyorum ben açıkçası. Bakalım. Ops, bıçak kaydı falan filan. Cyrix pahalı olabilir burada. Onun dışında çok da güzel bir şey yok gibi. 47 bir tane daha şart geldi ama şu an 4'te 3. Eğer bir tane daha vurursak bütün hepsini tamamlamış olacağız. Bir tur daha deneyebiliyor muyum? Deneyemiyorum. Tamam, 5'li denedim o zaman. Ama hızlı açıyorum bunu. Zınk space dedim hemen. Ne geldi? 19 kötü verdi bu sefer. Tamam, ne yapalım? Biz devam edelim abi o zaman buradan ya. Valla buradan devam etmek şu an daha mantıklı gibi. Şu digil alalım mı bugün sizlere? Hadi bakayım. Hızlı atacağım sağdan. Geldi, tamam. Bunu envantere koyduk. Büyük ihtimalle bu full sağda biz %60'da falan attık ama sağ diye tahmin ediyorum ve o yüzden bu sefer sol basacağım. Bu Deagle'ı videonun sonunda çekeriz, o dursun. Abi bunları seçiyorum, tamam mı? Ama bütün her şeyi basmış oluruz. Abi korkanın çocuğu olmaz. Biz bugün bunu yaptık ve geldi. Neden olmasın bir daha. %50 tamamlayacağım. Şöyle bakiye de ekledim. Let's go. Abi çok hızlı oldu ya. Güvenemedim vallahi, çok hızlı oldu. Hızlıyı açık unutmuşum. Yüzde bir dakika. <laughs> Aa, abi ya. Şimdi bunu ne yapacağız? 5x desek çok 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 bu fazla. 450 falan desem 450 ne verirsin ki? Dur bakayım. Şu mavi eldiveni versen. Niye tıklayamıyorum mavi eldivene bu arada? Bug var abi. Bir dakika. Bunu ekliyorum. Bunu ekliyorum. %32 abi gelebilir. Hiç sol gelmedi. Hiç hiç gelmedi. Bir tane. Bir tane. Dur. Çok hızlı. Evet, hala sol gelmemeye inatla devam ediyor arkadaşlar. Abi ben bunu satıyorum ya. Bunu satıyorum. Vallahi hiç sol gelmedi. All-in de atmak istemiyorum. 216.46'yı şöyle bir 600'den atarım abi. Hiç gelmedi abi bak. Hiç. Sıfır ya. Bir tane ver lan. Ha şöyle. Ha şöyle. 200'e bunu koyduk da bıçağı koysak 3K falan alırmışız şu an. Ama yemedi abi, yemedi. Gelmeyebilirdi. 600 burada, 700 orada, güzel. Şu an okeyiz arkadaşlar ama bunun ilerisine gidemiyoruz. Güzel de bir battle yok. Ben gene upgrade deneyeceğim ya. Let's go upgrade abi. 2x upgrade. Karambit sağdan geldin. Bir tane sağ verdi. Vermedi. Sola gitti gene. Tamam, 500 1K. Let's go. Sağ. Lord. Falan. Dur. Dur. Güzel. Güzel. 1.6K'dayız beyler. 1.6K. 1.3'le başlamıştık. Fena değiliz. Fena değiliz ama bir tur daha lazım. 1.5 bak, 1.5. Aynı bıçak. Aynı bıçak soldan. Gelir lan.
Dur dur dur. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. 2 kaldı. 2 kaldı. Beyler yeter. Yeter. 1300'den 2K yeter. Vallahi yeter. Hem de aynı bıçaktan 2 tane. Efsane kanka. Bunun da üstü yok zaten. Yani ikisini koyup bir şey de basamıyorum. Arkadaşlar max katlamamız budur. Daha fazla ben üstüne gitmem. Yeter. 2K kafi. Kafi arkadaşlar. Kesinlikle kafi. Şu vurduğumuz harbiden güzel oldu. 200'den 600 abi ticketları kovalayacaksınız. Bir taraf gelmiyorsa illaki bir yerde verecek yani. Tabi gelmeme şansı var mıydı? Vardı. Ben 10 kere sağ geldiğini hatırlıyorum bu sitede. Hani böyle işte gelmedi gelir gibisinden de yapmayın ama biraz da dediğim gibi bu genelde tutuyor ama tutmaya da bilir tabii ki. Ben de bir kere de tutmadığı oldu. Bak tekrardan bahsediyorum, söyleyeyim, bilginiz olsun. 2K ile kaçalım. Itemları çekerken de yine buraya geliyorsunuz. Profil resminize buradan send diyorsunuz. Onaylıyorsunuz. Tabii önce trade linkinizi girmeniz lazım. Hemen şu birazcık bekletiyor. Bu yokmuş ellerinde. Diyor ki buradan bir tanesini alabilirsin. Genelde ben burayı kullanmıyorum skin çekerken ama şunu bir çekmeyi deneyeyim bakayım. Bu var mı elinde? Bu da yok. Gene bug'a girdi. Bu geçen günkü bug gibi bir bug arkadaşlar bu. Şimdi sen ne yapıyorsun o zaman diyecekler olan arkadaşlar olabilir. Ne yapıyorsunuz? Buradan transfer diyorsunuz. Bakiyenizi ShadowPay'e aktarıyorsunuz. ShadowPay'e aktardıktan sonra oradan istediğiniz skin alabilirsiniz. Mesela bu 1000 dolar ya burada. Steam'de de 1000 dolardır bu eşya. Hani buna yakındır. En kötü işte 1020'dir. Ne bileyim 990 falan olabilir. Böyle ufak sapma payları olabiliyor hellcase fiyatına göre. Ama ShadowPay'de bunu eminim ki 850 civarında falan bulabilirsiniz. Ve buradaki bakiyenizi direkt oraya gönderebiliyorsunuz. O yüzden çok karlı oluyor. Bilginiz olsun, orayı kullanın kesinlikle. Buradan skin çekmek yerine daha profitli oluyor. Şimdi bende 8600 puan varmış. Burada da upgrade yaptıkça biriken puanlar bunlar. Bunu bir kullanalım. Ondan sonra da size ben bir tane skin almaya çalışacağım gene de. Green Laminate bedavadan 7,5 dolar. Okey. Şimdi şunu denemek istiyorum. Bunu niye denettirmiyorsun bana? Tamam, bakiyeme ekliyorum. Gönderdim, geldi. Bunu çekmeyi deneyeceğim. Dediğim gibi o kadar fazla kasa açılıyor ki size item kalmayabiliyor bazen. Bazı eşyaları göndermeyebiliyor ama göndermediğinde de değiştir diyor. Değiştir demenize rağmen göndermiyorsa bir saat sonra deneyeceksiniz. Ben beklememek için sattım. Siz satmak zorunda değilsiniz kesinlikle, bilginiz olsun. Ve bunu da gönderdi zaten. Şöyle Steam'den de bakalım. Hemen 5 dakika içerisinde gönderecektir. Ve hemen trade'imiz geldi arkadaşlar. Bunu da sizlere çekiliş olarak vereceğim. Gelip Discord'da, Twitter'a bu item'ın çekilişine de katılabilirsiniz. Açıklama kısmında linklerimiz olacak. Kaç lirasın kanka? 65 lira. Klasik zaten bizim günlük verdiğimiz çekilişlerden. O fiyatlarda hemen hemen. Neyse, bu videoluk bu kadar. Dediğim gibi sizler de takılmak isterseniz Hellcase'de burada xm1nn kodunu kullanarak %10 bonusunuz 70 cent bedava bakiyenizi alabilir ve takılabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Çekilişlerde hepinize bol şans. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.